Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Salı günleri yatsı namazdan sonra burada işte hoca efendilerin ve bizlerin dilimizin döndüğünce okumuş olduğumuz ayetlere mana vermeye çalışıyoruz. Hadis-i şeriflere mana vermeye çalışıyoruz. Tek gayemiz ilahi kelimetullah. Allah yolunda ilerlemek istiyoruz. Sevdiklerimizle, akrabalarımızla, eşimizle, dostumuzla bir araya gelip dinimizi iyi bir şekilde öğrenmek istiyoruz. Rabbimiz bize bir mektup gönderdi. Mektubu herkesin okuması lazım. Ne derlerdi önceden ninelerimiz, dedelerimiz, okuması yazması yoktu. Okuması yazması olmayanlara mektup geldiği zaman, evladım okuman yazman senin var, sen bunu hele bir oku bakalım. Bizim Ahmet oğlumuz ne göndermiş? Babam bize ne yazmış, değil mi? Abim bize gurbetten ne mektup yazmış? Oku bakalım bunu denildiği zaman işlerinde hangisi güzel okuyorsa, telaffuzu hangisinin iyiyse o okurdu. Biz o mektubu anlardık. Ama Rabbimiz Zülcelal Hazretleri Kur'an-ı Kerim bize gönderdi, bize geldi. Biz bu Kur'an-ı Kerim'i hocam sen oku biz dinleyelim yok. Hepimiz okuyacağız. Allah bunu hepimize gönderdi. İnananlara gönderdi. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen yeryüzünde bulunan herkese Allah Kur'an-ı Kerim'i gönderdi. Onun için sen oku biz dinleyelim yok. İçindeki ayetlere iman etmemiz gerekiyor. Eğer Allah'a iman ediyorsak Kur'an'a da inanacağız. Değil mi? Kaza ve kadere de inanacağız. Meleklere de inanacağız. Yani amentu esasında Allah bunların hepsini bize sayıyor. İman diyor Allah, Allah'ın varlığına birliğine inanacaksın diyor. Meleklerine diyor, kitaplarına diyor, değil mi? Orada Allahu Teala bize sıralıyor. Onun için aramızda en iyi bilen mektubu okusun bakalım babam bize ne yazmış gurbet ellerden. Okuması iyi olan hemen mektubu eline alır. Toplanırlar böyle köy odalarında bir yerlerde. Okuması, telaffuzu güzel olan okur. Oradaki insanlar o mektubun e, yazılarından ve yazmış olan kişinin sözlerinden faydalanır ve hayatlarını o şekilde idame ederlerdi. Ama Allahu Teala Kur'an-ı Kerim mektuba benzetmiyorum, bunu altını çizelim. Bu anlaşılsın diye söylüyorum. Bize gönderilen bir mektup bu. Allahu Teala bunun içerisinde hayatımızı yönlendirecek, müminlere karşı nasıl davranacağımızı, fasıklar kimlerdir, münafıklar kimlerdir, müşrikler kimlerdir, ehli kitap kimlerdir ve hayatımızı nasıl bir yöne doğru kaydıracağımızı Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim'le bizim yolumuzu açıyor, aydınlatıyor ve Allah yarın ahirette, ahirete gittiğimiz zaman, kabre girdiğimiz zaman, Rabbimizin huzuruna çıktığımız zaman diyor ki işte kulum sen hakiki bir manada göndermiş olduğum ayetleri anladın, belledin, okudun, hayatına tatbik ettin.
Diyecek Allah ve mükafatı Mevla'nın sonsuz olacak. Çünkü lütuf sahibi, ikram sahibidir Allah. Allah bizim gibi değildir haşa. Mevla bizim gibi değildir. Allah vermeyi sevendir. En çok verendir. Verdiğinde de hazinesi eksilmeyendir. Kıymetli Müslümanlar, işte bu minval üzere ayetleri iyi anlayacağız. Hayatımıza tatbik edeceğiz ve yaşantımızı Allah'ın istediği gibi, Resulünün istediği gibi yaşayacağız kıymetli Müslümanlar. Bugün mescitte oturuyorum, tesbih çekiyorum. Aklıma şöyle bir şey düştü. Dedim ki bizler, hani dedik ya bu ilim meclisleri çok kıymetli diye. Yani Mevla'nın yeryüzünde en kıymetli, en mübarek yerler mescitler dedik ya, ilim meclisleri. Birden birden aklıma geldi yani. Düşündüm ki bizler evimize misafir çağırdığımız zaman, hele ki bu misafir sevdiğimiz veya uzak yerden evimize teşrif edecekse, evimizdeki hazırlıklarımızı iki üç gün öncesinden başlatıyoruz. Eğer bu misafir bize hısım olacaksa birazcık daha geriye alıyoruz bu günleri. Eğer bu misafir bürokratsa iyice bir titizlik yapıyoruz. O gelmeden evimizi süpürüyoruz. Boyanması gereken yer varsa boyuyoruz. İşte yemeklerin en iyisini yapıyoruz. Hizmette kusur etmiyoruz. Gelen misafiri hoşnut edeceğiz. Yani misafir bizim evimize gelecek. O misafir kim? Senin benim gibi bir kul. Dünyada rütbesi var. Sen ona işte müftü diyebilirsin, kaymakam diyebilirsin, amcanın uşağı diyebilirsin, değil mi? Dayın diyebilirsin, halanın kocası diyebilirsin, en sevdiğin yakın komşun diyebilirsin. Sen bunu sıfatlandırırsın kendine göre, hayatına göre, oturduğun yere göre, misafirine göre. Düşündüm, dedim ki bizim eve şimdi bir misafir gelecek. Ne yapıyoruz? Hemen evi bir süpürüyoruz. Kadınların işi zaten başka. Onlar direkt evi sağ solunu süpür, camını sil, perdesini yıka, halısı pisse halısını yıka, koltuğunu düzelt, altını üstünü düzelt. Gelen misafire mahcup olmayalım diye. Bak, gelen misafire bizler mahcup olmayalım diye. Bizim gibi fani olan bir kula o kadar hizmet ediyoruz ki, mesela ben bunu düşündüm. Aklım benim bunu almadı. Misafir ikram ediyoruz. Tamam gelsin misafir güzeldir. Hadis-i şeriflerde geçer. Yani şuraya değinmek istiyorum. Bir misafir için evimizi o kadar şekilden şekile sokan bizler dünyada misafiriz. Bizi misafir olarak huzuruna almak isteyen, bizimle muhatap olmak isteyen Allahu Teala'nın tarafına bakmıyoruz kıymetli Müslümanlar. Allah'ın tarafına bakmıyoruz. Ama bir fani olan kul için gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Her şeyi yapıyoruz.
Her çeşidi diziyoruz önüne, saygıda kusur etmiyoruz ama dünyaya bizler geldik misafir olarak. Değil mi? Misafir olarak geldik bu dünyada. Bizi bu dünyada misafir eden, bizi bu dünyada yediren, giydiren, değil mi? Evlendiren, mal mülk sahibi yapan işte bizim sahibimiz Hazreti Allah'tır. Bizler Hazreti Allah'a karşı son derece saygılı olmamız lazım. Son derece Allah'a saygılı olmamız lazım. Misafire gösterdiğimiz hürmeti asıl misafir olduğumuz dünyada Allah Azze ve Celle'ye o saygıyı, o sevgiyi bizler cemaat-i müslimin göstermiyoruz. Bunun idrakinde değiliz. Belki söylemiş olduğum şu cümleler böyle belki normal cümleler gibi size geliyor ama vallahi bak bunu buradan çıkarken yastığa başınızı koyarken bir düşünün. Dünyaya geldik misafir olarak. Allah bizim evimize birini gönderdiği zaman, biriyle karşılaştığımız zaman her şeyi yapıyoruz, ediyoruz ama Cenab-ı Allah bizden ey kulum bu dünyaya geldin, fani dünyadasın, ben senin Rabbinim. Bak misafire ikram ettin, misafire hizmet ettin, dine hizmet et. Değil mi? Yetime, dula, yolda kalmışa, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın akrabaya, bunlara hep hizmet et, bunlara ver. Elinin altında bulunanları iyi barındır. Allah için çalış, Allah için ter dök, Allah için yaşa. Bu fani olan dünyadan ebedi olan ahirete göç edeceksin. O zaman Allah sana demeyecek mi? Sen misafir olarak seni dünyaya gönderdi mi Allah? Misafirden kayıt. Yani şunu demek istiyorum. Kamera var ya, biraz daha cümlelerimi seçeyim ki tam otursun. Yani Mevla bizi buraya gönderdi. Allah bize rızık verdi. Ev verdi. Araba verdi. Eş verdi. Sıhhat verdi. Sağlık verdi. Ya bize bunları verene biz kıymet göstermiyoruz cemaat-i müslüman. Bize ufak dünyalık bir menfaati olanın yanında duruyoruz. Dibinde çöküyoruz. Yanından ayrılmıyoruz. Ama Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bizim hayatımızı güzelleştirecek adımlar atmamızı istiyor. Ve Mevla-u Teala ve Tekaddes Hazretleri de bizleri işte bu ilim meclislerinden ayrılmamamızı istiyor. Buradan ayrılmayacaksın. Senin için çünkü en sevimli yer, en güzel yer, yeryüzünde en güzel yer mescitler, ilim meclisleri. Buradan ayrılmayacağız. Çünkü yarın bizler ahirete gideceğiz. Eyvah, eyvah. Kafam demeyelim de bu dünyada biraz ayağımız kapıda sıkışsın, biraz parmağımız orada sıkışsın, biraz düşelim ki anlayalım, tevbe etmeye fırsatımız olsun, tevbe etmeye imkanımız olsun. Asıl sahibimizin Allah olduğunu bilip de ona göre hareket edelim. Ona göre hayatımızı sürdürelim cemaat-i müslimin.
Sizler de bunu empati yapabilirsiniz. Misafir olduğumuz dünyada asıl yurdumuza gideceğimiz zaman bizi bu dünyada yediren içirenin kim olduğunu, bize yağmur yağdıranın kim olduğunu, bize nimet verenin kim olduğunu bilirsek şükrümüz de çok olur, sabrımız da çok olur. Allah yolunda gayet emin adımlarla bizler ilerleriz kıymetli Müslümanlar. Çünkü niye? Sahibimiz Rabbimiz Celle Celaluhu, o bizi yarattı, yaşatıyor, nefes alıp vermemizi sağlıyor, bütün imkanları bize dizayn etmiş, her şeyi vermiş, her şey elimizin altında. Ama her şey elimizin altındayken Allahu Teala uyanık olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Değil mi? Kul bazen şaşırır, yolunu şaşırır. Çok nimet içerisinde bulur kendini. Halbuki aradığı dibindedir onun. O başka yerlerde başka bir şeyler arar. Değil mi? Allahu Teala Nisa suresinde öyle diyor bize. Bakalım ne diyor? Yani insan işini bildiği zaman asıl izzet ve şeref Allah'ın yanındadır diyor Allah. Onlar izzet ve şerefi münafıkların, kafirlerin yanında arıyor diyor Allahu Teala. İzzet ve şeref nerede aranır Hüseyin abi?
Hocam daha iyi bilir.
He, Mevla daha iyi bilir. Ayette söylüyor. İzzet ve şeref Allah'ın yanındadır. Biz izzeti de şerefi de, yani kıymetimizin ne kadar nedenli olduğunu Mevla katında Allah bize bildiriyor. İzzetin ve şerefin senin Allah katında büyük. Münafıklar, işte Yahudiler, müşrikler, Allah'ı inkar edenler, ateistler, deistler, farklı farklı isimler çıkmış, söyleyemiyorum bile, telaffuz bile edemiyorum. İzzet ve şeref onların yanında aranmaz. Bizim ayetlerimize ancak kendilerine bu ayetlerle öğüt verildiği zaman secdeye kapanan, kibirlenmeksizin Rablerine hamd ederek tesbih edenler inanırlar. Burayı hocam bize ders vermişti. Bu hafta sohbetin bana kalacağını bilmiyordum. Arkadaşlarımızdan birisi yapacaktı. Ben de hocamız ders verdi diye sizinle burayı müzakere ediyorum. İnşallah becerebiliriz. Hiç olmazsa ayetler okunur. Siz de duyarsınız burada Mevla bize ne diyor. Diyor ki Allah, bizim ayetlerimize ancak kendilerine bu ayetlerle, yani Allah'ın ayetleriyle öğüt verildiği zaman secdeye kapanan, secdeye kapanan, kibirlenmeksizin Rablerine hamd ederek tesbih edenler inanırlar. Yani Allah'ın ayetlerine ancak bu okunan ayetler onlara işte ne yapıyor? Tesir ediyor. İşte onların e, imanını arttırıyor ve onlar ne yapıyorlar? Secdeye kapıyor, kapanıyorlar ve kibirlenmek de yok işlerinde. Ayetler okunuyor ya, işte ayet duydular, iman ettiler. O ayetler onların işte imanını arttırdı. Onlar secdeye kapandı. Ve işlerinde kibir de yok bunların. Kibirlenmek de yok.
Ondan sonra Rablerine hamd ederek, Allah'a hamd ederek tesbih edenler inanırlar. Onlar korkak ve ümit ederek Rablerine ibadet etmek için yataklarından kalkarlar. Kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden de Allah için harcarlar. Hiç kimse yapmakta olduklarına karşılık olarak onlar için saklanan göz aydınlıklarını bilemez. Yani ahirette nice göz aydınlığı belki bize olacak şeyleri biz bilemiyoruz. İşte burası da biraz dehşet. Hiç mümin fasık gibi olur mu? Bunlar elbette eşit olmazlar diyor Allah. Hiç mümin fasık gibi olur mu? Fasık nedir fasık? Mesela fasığa ne diyebiliriz? Fasık, içkinin haram olduğunu biliyor. İçkinin haram olduğunu biliyor. Yani alelen günah işleyene Rabbimiz fasık diyor. İçkinin haram olduğunu bildiği halde, zinanın haram olduğunu bildiği halde, kumarın haram olduğunu bildiği halde, yani bunlar haram ama beni ilgilendirmez, haşa bunlar beni ilgilendirmez kafasıyla hayat yaşayanlara Allah fasık diyor. Hiç mümin fasık gibi olur mu? Yani hiç mümin fasık gibi olur mu? Yani demek ki bizler de bir iş yaptığımız zaman böyle ufak tefek, Allah muhafaza eylesin, fasıklık gibi kendimize şeyler belirliyor mu? Yani mümin fasık gibi olamaz. Siyah siyahtır, beyaz beyazdır. Sen siyaha beyaz gibi ol diyemezsin. Değil mi? Beyaza da siyah gibi ol diyemezsin. Burada da Allah diyor ki hiç mümin fasık gibi olur mu? Alelen günah işler mi? Haramın haram olduğunu bildiği halde mümin bir insan haram peşinde koşar mı? Faizin haram olduğunu bilen bir mümin hiç faizin peşinden koşar mı? Zinanın haram olduğunu bilen bir mümin hiç zinanın peşinden koşar mı? Kumarın haram olduğunu bilen bir mümin hiç kumarın peşinden koşar mı diyor Allah. Çünkü mümin başkadır, fasık başkadır. Mümin Allah'a itaat edendir, boyun eğendir. Değil mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Allah'ın kulu ve peygamber olduğunu tasdik edendir. Mümin budur. Ama fasık olan kimse de işte günahı bildiği halde korkmadan o günahı işlemeye devam eder. Allahu Teala böyle olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Ondan sonra diyor ki iman edip salih amel işleyenlere gelince, iman edip salih amel işleyenlere gelince, iman etti, iman dairesine girdi, salih amel işledi. Onlar için yapmakta olduklarına karşılık bir mükafat olarak meva cennetleri vardır diyor Allah. Ve emmellezîne fesakû femevâhumun nâr kullama arâdû en yehrucû minhâ u'idû fîhâ ve qîle lehum zûkû azâben nârillezî kuntum bihi tukezzibûn. Emmellezîne âmenû ve amilussâlihâti felehum cennâtul me'vâ.
Fasıklık diyor işte Allah, karşılık bir mükafat olarak mekva cennetleri vardır. Ne yapacaklar? İman edecekler, salih amel işleyecekler. Onlar için yapmakta olduklarına karşılık iman etti, salih amel işlemeye devam etti. Bu yapmakta olduklarına karşılık bir mükafat olarak Allahu Teala meva cenneti vardır diyor. Ondan sonra ve emmellezine fesakû feme'vâhumun nâr kullama aradu en yahrucu minha u'idu fiha ve qile lehum zûkû azâben nârillezî kuntum bihi tukezzibûn. Fasıklık edenlere gelince, fasık ne olduğunu bildik. Fasın, fasıklık edenlere gelince onların barınağı ateştir. Yani onların yeri barınak, barınak bir insan kapandı. Şurada barınıyoruz, üstümüz kapalı. Onların barınağı neymiş? Ateş. Oradan her çıkmak istediklerinde, yahu çıkacağız işte buradan, bu cehennemde çıkmak istediklerinde oraya döndürülürler ve onlara yalanma, yani bunu yalanlıyordunuz ya, yalanlamakta olduğunuz ateşi, yani o azabı tadın denir. Bak, çıkmak istiyorlar. Her seferinde oradan çıkmak istiyorlar. İstediklerinde oraya döndürülürler. Mevla tekrardan der ki senin yerin burası. Senin mekanın burası. Çünkü dünyada sen buraya gelmek için gayret sarf ettin. Ne kadar tuhaf değil mi? İnsan yani şu an yani okumuş olduğumuz ayetin malince burada şu dersi çıkarmaya çalışıyoruz. Bir insan kendine mesken edineceği yeri kendi gayretleriyle, çabasıyla sarf ederek de hani ben oraya gitmek istiyorum diye kendinde bir e, ne hissediyor diyelim yani. Ne denilebilir buna? Bir at bulamıyorum. Bir insan kendini zorla istemediği bir yere sokabilir mi? Burada kimse e, istemediği bir yere zorla gidebilir mi? Ama işte insan cehenneme gitmek için kendini zorluyor. Oradan çıkmamak için kendini zorluyor. Oralarda durmak için kendini zorluyor. Nasıl zorluyor? İşte buna nasıl zorluyor? Nasıl diyelim buna? Mevla'nın ayetlerini inkar ediyor. İşte günahı Allahu Teala kitabında buyuruyor. O günah o adamın işte umrunda olmuyor. Biraz daha böyle attıralım yani e, fitesi. Takmıyor adam. Takmıyor. Mesela günahı biliyor günah olduğunu ama şimdi ben e, buna diyemem ki bu adam buna bakmıyor diyemem. Ya bir adam faiz e, yemeye devam ediyorsa, e, zina yapmaya devam ediyorsa, içki içmeye devam ediyorsa bu adam e, takmıyor, ayetleri umursamıyor. Yani diyor ki benim meskenim, ya kimse şunu diyemeyiz.
Bir insan haram, zina, kumar, faiz, biz bu adama kesin sen cehenneme girdin diyemeyiz. Ama gideceği yolu kendisi Rabbimizin ayetleriyle belirtiyor bize. Gideceği yolu kendisi gösteriyor bize. Nereye gideceğini kendisi gösteriyor. Ama kesin biz ona sen cehenneme girdin diyebilir miyiz Hasan abi? Diyemeyiz. Aynı şekilde ibadet eden, işte Rabbinin huzurunda saygıyla duran, Allah'ın işte rızasını kazanmaya çalışanlar da kesin sen cennete gireceksin diyemeyiz. Deriz ki bu adam Allah'ın buyurduğu gibi, kitabında bizden istediği gibi bir hayat yaşıyor. Bu adamın gittiği yol işte cennete doğru gidiyor. İnşallah Rabbimiz onu cennete koyar diyoruz. Değil mi? Duamız böyle, anlayışımız böyle. Ama bu adam fasıklık edenlere gelince, yani diyor ki Allah onlara gelince onların barınağı ateştir. Yeri ateştir. Onların barınağı. Barınak nedir? Kendini sakladığın bir yerde. Orası ateştir diyor. Ateş. Oradan her çıkmak istediklerinde. Bak çıkmak isteyecek. Ama dünyada yapmış olduğu fiiller, davranışlar, işte hayatını e, tatbik etme, hayatını yaşama anlamına gelince bu adam diyor ki benim barınağım, benim yerim neresi olsun? Ateş olsun. Ben kendimi oraya sokayım. Kimse kimseyi zorla bir yere götüremiyor. Eğer istersen gidiyorsun. Ama Allahu Teala bize reçetede yazdı ki şunları şunları kullanırsan sana faydalı gelir. Ama şu zararlı işleri yaparsan da gelip de doktordan bir daha ümit bekleme. Seni odama almam, seninle ilgilenmem diyor. Tavsiyelere uymak lazım. Biraz daha arttırıyorum, kibar olmuyorum. Allah'ın emirlerine boynumuzun kıldan ince olması lazım. Çünkü insanın kendisi dünyada nereye gideceğini, hangi yol üzere yürüyeceğini kendisi yaşantısından, davranışlarından belli ediyor. Ayet devam ediyor. وَلَنُذ۪يقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْاَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْاَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Andolsun dönsünler diye. Bak andolsun haddi aşmışlar. Bile bile günah işleyenler, o fasıklar dönsünler diye ya da işte hiç Allah'ın huzuruna gelmeyen, okunan ezanı Muhammediye duymayan, işitmeyen, Ramazan'da okunan mukabelelere, Ramazan'da kılınan namazlara, oruçlara hiç riayet etmeyenler dönsünler diye biz onlara ahiretteki en büyük azaptan önce, bak ahiretteki yani kıyamet günündeki o cehennemden önceki en büyük azaptan önce dünyadaki yakın azabı elbette tattıracağız. Bak burada Allah bize açık bir şey söyledi. Yakın azap, kıtlık, Ondan sonra sen buna katabilirsin. Yakın azabı Mevla bizi onlara tattıracağız dedi. Çünkü ahiretteki büyük azaptan önce yakın azabı biz onlara elbette Allah tattıracağız dedi. Kim Rabbinin ayetlerini kendisine hatırlattıktan sonra, hatırlatıldıktan sonra onlardan yüz çevirenden daha zalim kimdir? Ayetler okundu. Onlardan yüz çevirenlerden hatırlatıyoruz, ayetleri okuyoruz. Onlardan yüz çevirenlerden daha zalim kimdir? Şüphesiz ki biz suçlulardan intikam alacağız diyor Allah. Şüphesiz ki biz suçlulardan intikam alacağız. Kıymetli Müslümanlar, meramımı anlatmaya çalıştım. Bu okunan ayetleri hocamız bize e, ders olarak vermişti. Ben bunları okumaya çalıştım. E, kısaca özetlersek, işte bu ayetlerle imanımızın artmasını, secdeye kapanmamız gerektiğini, işte Müslümanın kibirlenmemesi gerektiğini, Allah'a hamd ederek devam etmesini, işte tesbih ederek Mevla'ya bağlanmasını istiyor. İşte onlar yataklarından kalkarlar, kendilerine Allah bir rızık vererek, rızık verirse o vermiş olduğu rızkı bile Allah yolunda harcarlar. İşte bir kimse ahirete gittiği zaman dünyada yapmış olduğunun mükafatını görür. Ona göz aydınlığı olacak şeyler olur. Hiç müminle fasık bir olur mu? Mevla bize de bunu söyledi. Mümin ayrıdır, fasık ayrıdır. İman edip de salih ameller işleyenlere mükafatlar vardır. Mevva cennetleri vardır dedi Allah bize. İşte fasıkların barına, barınacağı yer ateştir. Kendilerini illa oraya sokmaya çalışırlar. Allahu Teala onlara ateşi tattırır. Evet, Allahu Teala işte bugünümüzden bahsediyor. Andolsun onlar dönsünler. Beş vakit namaz var desinler. Oruç var desinler. Ezan-ı Muhammedi'yi duyuyoruz desinler. İlim meclisleri var desinler. Dönsünler. Yoksa dönmezlerse büyük azaptan önce küçük azabı elbette biz onlara tattıracağız diyor Allah. Allahu Teala bizlere şuur, bilinç nasip eylesin. Öyle bir şuur ve bilinç nasip eylesin ki Allah'ın bize göndermiş olduğu bu ayetlerin muhatabının biz olduğunu anlayalım. Çünkü Kur'an-ı Kerim indi. Ben kendime de söylüyorum mesela, kendime de vaaz ediyorum şu an burada. Sadece değil yani. Bu Kur'an-ı Kerim indi. Allahu Teala muhatap olarak ayetler biziz yani. Muhatabı biziz. Bize indi. Peygamber aracılığıyla Peygamber Efendimiz bize ulaştırdı bu ayetleri. Bu okunan ayetlerden biz kendimize ders çıkarmamız lazım. Hayatımızı öyle devam ettirmemiz lazım. Onun için burada da şuur, bilinç çok önemli. İşte o şuurumuzu, bilincimizi Allah yolunda kullanabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Buralardan bizlere ayırmasın. İlim meclislerinden bizi Mevla geri bırakmasın.
Yani ömrümüzü Allah cami merkezli bir hayat yapıp o hayat içerisinde çalışıp çabalayıp İslam'a hizmetkar eylesin Rabbim bizleri. Buralardan ayırmasın.